Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Mustafa Sait Gönen. İki yıldır Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin dekanlığını yapıyorum. Konyalıyım. İlkokul, ortaokul, lise tahsilimi Konya'da tamamladım. Üniversite tahsilimi İstanbul Üniversitesi Edirne Tıp Fakültesi olarak girdim. Tamamını Cerrahpaşa'da tamamladım. bin dokuz yüz seksen beş yılında mezun oldum. Bir yıl Yozgat'ta mecbur hizmet, sonra Selçuk Üniversitesi'nde iç hastalıklar ihtisası yaptım. Daha sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları üzerine üst ihtisas yaptım. Sonrasında Amerika'da Cornell Medical Center'da fellowship olarak çalıştım. Daha sonra öğretim üyesi olarak Selçuk Üniversitesi, Bilim Üniversitesi ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde devam ettim. Şu anda bir dönem endokrinoloji ve metabolizma hastalıklarıyla ilgili dernek başkanlığını yaptım. Diyabet, tiroid hastalıkları, hipofiz hastalıkları üzerine yoğunluklu olarak obezite yoğunluklu olarak çalışmaktayım. Halen Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde endokrinoloji ve metabolizma bilim dalında öğretim üyesi olarak da çalışmalarıma devam ediyorum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ülkemizdeki modern anlamda tıp eğitiminin başladığı bin sekiz yüz yirmi yedide ikinci Mahmut zamanında kurulan Mektebi Tıbbiye-i Adliye-i Şahane'nin devamı olan iki tıp fakültesinden bir tanesi. bin sekiz yüz yirmi yedide Mektebi Tıbbiye-i Şahane Tulumbaşı Konağı'nda kuruluyor. Daha sonra bir dönem Galatasaray Lisesi'nde, bir dönem Haydarpaşa'daki binada eğitimine devam ediyor. Daha sonra bin dokuz yüz otuz üç yılında üniversite reformu ile Avrupa yakasına taşınan tıp fakültesinin bir kısmı Aşağı Kurabağ'da, bir kısmı Yukarı Kurabağ'da, bir kısmı Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde, bir kısmı Şişli Etfal Hastanesi'nde, bir kısmı Bakırköy'deki Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde olmak üzere staj vermeye devam ediyor. Bir süre sonra öğrencilerin bu geniş alanda gidip gelmeleri oldukça zor olduğu için Cerrahpaşa Kampüsü ve Çapa Kampüsü olarak devam ediyor. Öğrenciler uzun süre Cerrahpaşa Kampüsü ve Çapa Kampüsü'ne de stajlarını tamamlıyorlar. bin dokuz yüz altmış yedi yılında bunun da sürdürülebilir olmadığını düşünen üniversite senatosu bir karar alarak İstanbul Üniversitesi bünyesinde İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesini ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kuruyor. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ülkemizdeki en berrak zekalı çocukların tercih ettiği, kamu üniversiteleri içerisinde en yüksek puanla öğrenci alan tıp fakültesi. Geçtiğimiz yıl Üniversite sınavında İngilizce tıpımıza en son giren öğrenci Türkiye üç yüz on üçüncüsü, Türkçe tıp fakültemize de en son giren öğrenci Türkiye bin yedi yüz dokuzuncusu. Oldukça başarılı öğrenciler fakültemizi tercih ediyor. Yine mezuniyetinde de tıpta uzmanlık sınavında son üç dönem Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunları ilk onda beş tanesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi en yüksek puan alan öğrencilerin ilk onda beş tanesinin bizim öğrencilerimiz olduğunu mutlulukla görüyoruz. Tabii ki hekimlik severek yapılan bir meslek, sevmeden yapılacak bir meslek değil. Hekimliği bir meslekten öte bir yaşam tarzı olarak değerlendirmek ve ona hazırlıklı olmak lazım. Tercih yapacak yavrularımıza benim buradan önerim, mutlaka kendileri araştırsınlar. Yönlendirmelerin, ailelerin önerilerinin de dikkate alsınlar ama bir yaşam boyu bu meslekle yaşayacakları için sevmeleri gerekir.